Zombie Apocalypse.
Bir abi.
Yepyeni P U B G Mobile videosuyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Erangel'dan çıktık. Sanhok'a fırladık geldik. Şöyle bir bootcamp'e atlayalım. Ekiplerin arasında dalalım. Hani kaç ekip geliyor diye söylemeyeceğim. Direkt ekiplerin arasında dalıyoruz. Bakalım bakalım sağ kalacak mıyız? Sanhok'a pek alışkın değiliz. Yılan tarlası. Yani yılan tarlasından
Asla kalmasak zaten video gelmez.
aynen siz de izlememiş olursunuz.
<laughs> Aynen öyle. Bu video yüklenmişse bil ki win almışızdır. <laughs>
Nasıl alacağız ama o önemli.
Abi hemen şurada bir tane adam var.
Düşman görüldü.
Evet.
Her zamanki gibi silah vermedi.
Ben iyiyim silah konusunda sadece.
Nerede abi buradaki adam? Bahadır. Nerede bu adam?
Sağ tarafa geçti. Buraya geçmiş.
Enemies ahead!
Abi hack demiş.
İki baygın. Bittim orası.
Bitirdim abi. Üf.
Eline sağlık. Aa, ses var. Bravo.
Çok güzel abi.
Şu Bahadır'ın şimdiden sesini kısayım.
Şöyle.
Ne oluyor?
Ona öyle. Abi hemen hızlıdan geçelim şeye.
Kimse daha yerini almadan bence de geçmek en mantıklısı olur. Şurada iki seviye.
Abi sağdan geçiyorum. Burada bir tane çekirge var.
Düşman görüldü.
Görüş alanı dışında.
Benim de dışımda. Onlar birbirlerini yiyip dursunlar. Aa, o gerçek ha şuradaki.
Düşman görüldü. Enemies ahead!
Bak Q B'ye satan gerçek.
Dikkat abi. Sol.
Kardeş oraya bir bombam var.
Abi şu içeride.
Düşman görüldü.
Umarım tutar. En sağdan, en sağdan e, alana oynasak mı ki ya?
Şöyle bir üste çıkalım.
Bilmiyorum. Ha, gördüm. Tamam.
Abi senin orada ses geliyor.
Evet, aşağıda.
Düşman görüldü.
Altta şu tarafta.
Tamam. O baygın. Şuraya bombanız var mı?
Enemies ahead!
Şuraya.
Enemies ahead!
Bombam yok.
Nereye bayılttı? Abi.
Kaç kill var abi?
Kardeş.
Önünde.
Ah, M yedi yüz altmış iki bitti.
Abi bu tarafta. Abi bu tarafta yardım.
Geliyorum. otuz metre.
Üstte de var. Üst abi. Üst üst üst. Gel abi.
Tamamdır kardeş.
Çok iyi abi. Sağda altta. Sağ altta. Atladım abi. Bizden bir kayıp gitti.
Evet. Şuradan çıkacak.
Abi. Arkada geliyor abi. Sen o tarafa bak. Ben buraya bakayım.
Burada lan adam. Altında.
Abi atladı aşağı.
Çıktı. O taraf sende.
Gel abi.
Bir de bu taraf geliyor.
Duydum. Gel abi.
Bizim biraz önce adamları vurduğumuz yerde. Altta, aşağıda.
Abi aşağıda gel gel gel.
Evet, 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 evet. Atladım.
Olsun.
Tamamdır.
Bu bizim adamı bitiren.
Kardeş bizim adamı bitirmeyecektin.
Hayatın yanlışını yaptın diyorsun yani.
Lan. M yedi yüz altmış ikinin var ya, gazabına uğradım bir an. Güzel varmış ya. Erangel'ı salsak mı biraz?
Abi. Ben de abi.
Kardeş vuramıyordum.
Oğlum bu tarafa geldi abi. Geri verdim.
Bak hele. Şuraya drop attı. Bu tarafa doğru gidelim mi?
Gördüm abi. Onu da gördüm.
Hadi gidelim. Rakam.
Hayırdır o ne öyle.
Oo kardeşim.
Daha çok güzel abi, daha rakam.
Rakam çok güzel. Bir de şeyimiz var.
Kaç
Firavunumuz var oyunda.
şeyimiz.
Abi yere yatmadıkları sürece bence sıkıntı yok ya. Adam koşuyor bak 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 bak.
Aynen abi, şu an ben sadece o oyunu seviyorum. Sen de abi Star'a.
Göremiyorum.
Vuramazsan ben de. Abi adam.
Düşman görüldü.
Gerçek adam. Aa burada.
Düşman görüldü.
Abi burası.
Düşman görüldü.
Ay. Yattı abi. Bekle abi, ben sana girebiliyor muyum?
Uf. Abi biliyorum ya.
Ölüyordum.
Yatıyorlar abi. Bak kafama bir tane değerse olay biter.
Geliyor abi galiba.
Yapacak bir şey yok. En sağdan tekrar bunları oynayacağız. Ama sen de can bas, can can can.
Bekle abi, şunun içine geçeyim.
Geldi.
Abi benim arkam.
Bir baygın. Kendine iyi bak.
Abi geldi, sağ geldi.
Ha, şurada be.
Enemies ahead!
Bunu da bayılttım.
Çok iyisin.
İki baygın.
Çok iyisin. Bir tane geride kaldı, onu bayıltamamıştım. En geride o.
Başka bu bot abi.
En geride, en geride.
Aa en geride.
Ha en geride. Bekle, bekle, kaldırma.
Ne?
Bırakma. Bırakma. Ben candayım. Eline sağlık.
Of abi.
Eline sağlık kardeş. Aklımıza gelen başımıza geliyordu biliyor musun?
Çok iyi. Aynen. Güzel fight döndü burada, sevdim.
Ha, ben de sevdim de şu yere yatmasalar daha çok seveceğim. Çok yere yatıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın böyle ya. Yani şu şu mapı sadece şu yere yatma olayından dolayı oynamıyoruz.
Kalbimizi kırıyorsun.
Yani şu bootcamp'teki heyecanı hiçbir tat vermiyor ama abi olmuyor bak.
M yirmi dördü ben çekeyim abi, sen çift A R oyna.
Kardeş bir kamuflaj giyek ya. Belki bize de lazım olur, biz de yatarız ha. Ne diyeyim? <laughs> O kadar konuştuk.
Aha, olabilir abi ya.
Abi yapacak bir şey yok ya. Zor durumda. Kalırsak yaparız bak biz.
Şaşırdım. Abi hafiften bir kasma oldu. Aynen. Kasıyor abi.
Kardeş Salim mi?
Abi ben elim arkadan ittirim istiyorsan.
Önümüzde A V M attı.
Gördüm abi. O şimdi birazdan benim gazabıma uğrayacak.
Kardeş. Hadi bakalım.
İlk sprey sana salıyorum abi.
Niye göremiyoruz?
Nereden attı abi neyi?
Hangar içlerinden attı, bootcamp'e atıyor.
O kadar uzaktan mı attı?
Bak yok yok, hangar içlerinden bootcamp'e atıyor. Kardeş yeşilim. Ve tehlikeliyim.
Gördüm abi. Daha doğrusu göremiyorum.
Gördüysen bitir.
Çok yeşilsin. Yok seni.
Ha kardeş çok yeşilim ya.
<laughs> Esper gibisin abi.
Hulk gibiyim ay. Aha adamı gördüm.
Enemies ahead!
Bak bak şurada gel çıkacak.
Aa geliyor abi. İlk ben abi,
Enemies ahead!
İkimiz aynı anda.
ben M yirmi dördü vuruyorum. Ben M yirmi dördü vuruyorum. Tek sprey sende. Vurdum abi. Firavun abi bu.
Kardeş Firavun bize sökmüyor bu arada. Bilginiz olsun. Her türlü alıyoruz.
Bitirdin mi abi ikisini de?
Her türlü evet bittiler.
Abi taktiği gördün mü? Taktiği gördün mü? Bak M yirmi dördü koydum kafasına, sen iki tane vurdun en baştakine.
Ee, sana bir şey söyleyeyim mi? Gene zor düştü biliyor musun?
Allah Allah.
Ya evet. Gerçekten zor düştü. Yani en az...
M yirmi dördü vurdum abi kafasına.
Yok canım, ben ikiden fazla attım ya. O zaman şöyle bir şey oldu. İlkleri ben sıktım. Ondan sonra sen M dörde attın. Ama gene düşmesi lazım.
Yok abi en başta ben vurdum.
Abi neyse, bunu videodan bakarız ya.
sekiz varsa alırım.
<laughs> Bunu bakarız.
Emin misin abi? Ben de koşan birisi vardı, onu
Eminim şu
Enemies ahead!
göremiyorum. Ben de diyorum ne oluyor?
Gel gel şunları önleyelim. Şunlar önümüze çıkacak.
Enemies ahead!
Sağ tarafımız da dolu. Kardeş adamlar hala gözükmüyor biliyor musun?
Abi sağımız sıkıntılı.
Hala. Şöyle tepeye mi çıkacaklar?
Enemies ahead!
Abi şurası sağ.
Evet orayı var da şu önümüzü bırakmamamız lazım bak.
Düşman görüldü.
Aa yedi bir tane.
Alana giremeyeceğiz. Kardeş ne yaşıyoruz?
Abi bu alan biraz can çekiştirir. Bayağı öldürebilir.
Ben şunları görmek. Aa, adamları gördüm. Geçmişler bu tarafa.
Enemies ahead!
Kardeş nasıl yapacağız?
Abi ben şey yapıyorum.
Sudan
Yüzüyorum abi.
yapma.
Abi yapacak hiçbir şey yok. Geçemeyiz köprüden. Atla.
Geçerim ya, ne demek geçemeyiz ya.
Geçemesin abi köprüden. Ölürsün alana. Hem adam bir tane sıksa. Yapma be abi.
Kardeş ben geçerim dedim mi geçerim. Sen daha beni tanımıyorsun.
Ben de o zaman köprü ben de köprü tarafını keserim abi birazdan.
Tamam. Ha ben köprüden geçtim. Alana girdim sayılır. Tamam.
A V M ile düşürdü bir tanesi.
Bitirdi.
Ha şuradalar abi. İki kişi en az.
Düşman görüldü.
Köprüde, önündeki köprüde.
Onları sen... Ha gördüm.
Ya benim önümden de bir kişi sıkıyor.
Suda düştü. Adam köprü altında. Diğeri nerede? Oha.
Dört kişi kaldı abi.
Benim. Tamam. Biri bende. Tamam mı? Biri bende.
Aa, senin bitmemen lazım abi. Ben vururum, sen bitme.
Tamam. Tamam.
Bu kadar şey yaptık.
Kaçıyor adam. Sola doğru kaçıyor. Onun bana göstermesi lazım.
Uzağız abi.
Hadi be. Bayağı vurdum adamı, hasarladım bu arada. Adam alana doğru koşturuyordu. Şu tepe, tepeye biraz çıkıp oynaman lazım. Niye oynaman lazım?
Hangi... Aa gördüm. Şurada.
Düşman görüldü.
Tamam. Bu iyi oldu.
Aa, altı x üçe çekmeyi unuttum.
Benim şunu darlamam lazım.
Abi benim yanımdan sıkan var.
Oh.
Bu baygın.
Oh. Kardeşim. İyi misin?
Abi ben buralarda biraz can çekiştim ya. İki kişi kaldı abi.
Kardeş bana. Sana geliyor biri.
Enemies ahead!
Önümde.
Çok iyi.
Baygın abi. Bitirdim.
Ha, burada bir adam vardı ya. Ay, öleceğim gibi hissediyorum.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Yattım yere yattım. O yüzden vurdum. <laughs> Yoksa ölürdüm, canıma bak.
Ciddi misin? Kardeş oyun sonu yani, olacak o kadar.
Evet. Çirkeflik yaptım.
Çirkin.
Birazdan onun meyvesini vereceğim abi. Yanlışlıkla üstüne basacağım diye korkuyorum şu an. <laughs>
Kardeş topuklu giy. Hasarı binmiş. Abi sana bir şey söyleyeyim, bu adam evlerde. Görürdük bu adamı.
O zaman şu evdedir.
Düşman görüldü.
Veya abi gördüm.
Enemies ahead!
Şimdi abi onu bombayla bitirmem yok mu?
Çok gitmez oraya ya, çok uzak.
Bekle.
Aa, çok güzel bir bomba.
Görmedim, üstümde patladı.
Lan onu nasıl bitmedi o bombaya? Şaka gibi.
Olmazsa bir A V M ile vuracağım.
Kardeş gözlerim kapanıyor. Gözlerim kapanmadan vurman lazım. Aa, abi bu adam ölümsüz. Bak açık söylüyorum, bu adam ölümsüz. Bu kadar bombaya sen nasıl düşmüyorsun? Alandasın, hiç acele etme, boş ver. Kardeş sen adamsın.
Abi.